Herkese merhabalar. Bugün Duru'yla rolleri değişiyoruz. Yani
Ben annem, annem de ben olacak.
hadi başlayalım.
Anne.
Efendim.
Ben parka gidiyorum anne.
Duru bak saatini tak, beş dakikaya gel. Aradığımda geliyorsun.
Ya tamam anne ya. Anne.
Ya ne var ne var? İş yapmama da izin vermiyorsunuz anne anne.
Anne bir tane su atar mısın aşağı?
Hayır. Git çeşmeden falan iç, işim gücüm var benim.
Anne ellerimi yıkayabilir miyim?
Buranın hali ne? Ben daha dün buraları cipleyip domestoslamadım mı? Sen yine buraları batırmışsın.
Anne ben yapmadım ama Utku yaptı ya. Niye benim üstüme atıyorsun?
Utku'nun boyu buraya yetişmiyor. Yalan atma.
<laughs> Bana inanmıyorsun ya. Hepiniz hiçbir zaman inanmadın ya.
Her zamanki gibi gene horla horlaya. Duru hadi kalk Duru. Dur servisin geldi, okula geç kalıyorsun Duru ya.
Ya yok anne dur ya, daha yatacağım.
Kızım okulun var, kalkar mısın? Duru kalk. Hadi kızım, Allah zihin açıklığı versin.
Görüşürüz anne.
Denemende başarılı ol. Görüşürüz kızım. Hadi görüşürüz. Ay ayakkabıların da küçülmüş. Sana yeni bir ayakkabı.